Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat, Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur. Mevlana Şah Fazla Hasan Şah Muhammed Allah. Yani meded tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Ahir zamanda yaşıyoruz. Fitneler çok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahir zaman için karanlık e, geceler gibidir diyor. O kadar fitne var, o kadar zulüm var. E, elini çıkarsa diyor, elini bile göremez insan. Öyle bir zamanı tarif etti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mucizeyle, mucizeleri ileride söylemektir. O zamanda yaşıyoruz şimdi. Fitne çok. Fitne durmaz. Yani şeytan varken bu fitneler durmaz ki en sonda Mehdi Aleyhisselam çıkıp onları durduracak, onlara dur diyecek. Fitneleri bitirecek. İslam nuru her tarafa e, saracak, bütün dünyayı saracak inşallah. Bu e, şeyden durup dururken e, Mehdi Aleyhisselam çıkmaz, bir kurtarıcı olarak çıkıyor. O da bu dünyayı fitnelerden kurtarsın diye çıkıyor. E, bir sebep olacak ki Mehdi Aleyhisselam çıkması için. İnşallah o yakındır. Bu gördüğümüz e, her taraftaki fitneler, zulüm e, bir yerde değil, iki yerde değil, bütün dünyada e, zulüm e, çok. Hem e, Müslüman olmayanlar Müslümanlara çok zulüm yapıyor. Bir de bizim içimizden Müslümanım diye çıkıp da Müslümanlara kafirden daha fazla zulüm edenler çoktur. Allah muhafaza etsin şerlerinden. Ee, bu fitnenin şey yapması için, fitneden korunmak için Evde böyle fitne olan yerlere fazla yaklaşmamak, evinde oturup e, ihtiyacı olduğu vakit çıksın, olmadığı vakit e, evinde oturup e, sadaka versin, Allah'a e, dua etsin inşallah. Biz de dua ediyoruz, Allah Müslümanları korusun, sahip göndersin. E, bu fitnelerden korusun diye, fitneleri bitirsin diye. Başka türlü ne yaparsan vakti ahir zaman vaktidir. Fitneyi durduramazsın. Allah muhafaza etsin. Bu mübarek günlerin hürmetine tez zamanda sahip göndersin bize. Bizi e, koruyacak, bize İslam'ı zafere ulaştıracak olan sahip Aleyhis-, Mehdi Aleyhisselam'dır. Başkaları ne kadar uğraşsa oradan buradan oradan buradan derken bir yerden kapatıyor, tek yerden çıkıyor. Onun için ama gene de Allah razı olsun İslam için çalışanlara, hakiki Peygamber Efendimizin yol üzerine yaptıkları şeyler o yol üzerine olduktan sonra kabuldür. Ama onların değil de kafirin yaptığı gibi yaparsan öyle sen de fitneye düşmüş olursun. Fitneye daha fa-, sana da o zararı dokunur. Allah muhafaza etsin. Ne kadar zor olsa da insan, Müslüman bu hak yoldan ayrılmaması lazım. Ee, cihadın şeyin yolu bellidir. Kur'an Azimüşşan'da, Peygamber Efendimiz'in hadislerinde de an, söylediği gibi sana dokunmayan dokunmayacaksın, yaşlara, şeylere, kimseye zarar vermeyeceksin. Ama işte fitne ondan belli oluyor bu Müslümanım deyip de zarar veren insanlar, onlar demek ki hiç bu İslam'la, Peygamber Efendimiz'den şeyle hiç alakası olmayan insanlardır. Allah şerlerden muhafaza etsin. İmanımıza kuvvet olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.